Merhaba değerli müşterilerimiz. Yepyeni bir daire fırsatıyla şu an karşınızdayız. Nilüfer Akçalar'da yüz kırk metrekare üç artı bir dairemizi şu an sizlere yüz yetmiş dokuz bin liradan satışa çıkardık. Evet, yüz yetmiş dokuz bin T L, üç artı bir, yüz kırk metrekare, net yüz on metrekare dairemiz full göl manzaralı ve full aydınlıktır. Şu an dairemizi sizlere gezdireceğim. İki bloklu bir sitede yer almaktadır dairemiz. Full göl manzaralı. Evet, şimdi dairemize giriş yapacağız ve size, sizlere dairemizi tanıtacağım. Evet, buradan giriş yapıyoruz. Hemen sol tarafımızda bir odamız var. Misafir odamız gibi. Aydınlık bir odamız. Devam ediyoruz. Sağ tarafımızda bir tuvaletimiz. Devam ediyoruz. Burada bir mutfak. Geniş, kullanışlı, gayet güzel. Mutfaktan büyük balkonumuza çıkış yapılabiliyor. Devam ediyoruz. Burada büyük bir salonumuz var. Kullanışlı, aydınlık, ferah bir salon. Nilüfer Akçalar'da hemen teslim yüz kırk metrekare üç artı bir. Girişle beraber dördüncü katta bulunuyor dairemiz. Sadece üç gün için yüz yetmiş dokuz bin T L.
Devam ediyoruz. Salondan çıkıyoruz. Hemen sol tarafta bir odamız. Ufak balkonlu bir odamız. Buradan karşı tarafta hemen göl yazını full bir şekilde görebiliyorsunuz. Gölü full bir şekilde görebiliyorsunuz. Güneşi ve ışığı tam alıyor dairemiz. Devam ediyoruz. Evet. Hol var. Mutfak var. Odayı görüyorsunuz. Hemen sağ tarafta salon bölgemiz. Ufak odamız. Ve devam ediyoruz ebeveyn odamıza. Burası yatak odası. Kullanışlı bir yatak odamız var. Aydınlık. Görmüş olduğunuz gibi. Ebeveyn banyomuz var. Mini ama kullanılabilir bir ebeveyn banyomuz. Evet. Şöyle geniş bir açıdan yatak odamızı alırsak. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sol tarafta banyo alanımız var. Evet, dairemizde iki tane tuvalet, iki tane banyo bulunuyor. Devam ediyoruz. Giriş bölgemize tekrar bakabilirsiniz. Daireler birbirlerine bitişik değil. Merdiven boşlukları, karşı bloğumuz bize ait olan. Tekrar giriş yapıyoruz. Ve büyük balkona doğru gidiyoruz şimdi. Büyük balkona iki tane noktadan giriş yapılabiliyor. Mutfak ve salon kısmından. Mutfaktan giriş yapalım. Gayet güzel, büyük, geniş bir balkonu mevcut. Burayı cam balkonla kapatabilirsiniz. Şöyle geniş bir açıyla balkonumuza bakabilirsiniz. Evet değerli müşterilerimiz, dairemizin cephesi doğuyu görüyor, e, güneyi görüyor ve batıyı görüyor. Ortalama üç cepheli bir daire diyebiliriz.
Her iki balkondan da gölü görebiliyorsunuz. Full manzaralı. Karşıda hemen göl yazıyı görüyorsunuzdur muhtemelen. Dairemiz kelepirdir. Çok acil satılık üç günlük fiyat. Normal piyasa değeri dairemizin iki yüz kırk bin T L. üç gün için yüz yetmiş dokuz bin T L. Krediye uygun dairemiz hemen teslim, kullanıma hazırdır. Hayırlı günler diliyorum. Yepyeni fırsatlarda görüşmek üzere.